İçimizden biri olan Yusuf Aktaş, Halfeli'nin tüm sorunlarına çözüm üretmeye geldi.
Merhaba sevgili halkım. Sizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ben Yusuf Aktaş. Halfeli Belediye Başkanı adayı olarak ben de varım.
Yıllarca yurt içi ve yurt dışında çeşitli sektörler ile halkımıza hizmet veren başarılı iş adamı Yusuf Aktaş, şimdi de belediye başkanı olarak Halfeli'ye güzel yarınlar için çözüm üretmeye geldi.
Mezarlıklarımız sahipsiz, bekçisi yok. Mezarlıklarımızda su problemi var.
Artık değil.
on beş bin hanelik bir köyümüzde küçük bir namazlığımız var.
Şu an gördüğünüz gibi yollarımız sıkıntılı. Su sorunumuz var. En büyük sıkıntımız bu.
Biz varız, biz yaparız.
Görüyorsunuz yolumuzu bozuk, kanalımızı bozuk. Her taraf bozuk, biz gidip gelemiyoruz.
Yalnız değilsin Halfeli.
Biz su göremiyoruz, bizim fidanlarımız kuruyor, biz istediğimiz zaman suları bulamıyoruz, bu yollar yapılmıyor, çocuklarımız okula gidip gelmekte çok sıkıntı çekiyor.
Köy sorunumuz çok. Hayvanlar gelmiş, suyumuz yok, göletimiz yok. Yüz, bu köyde yüz binlerce hayvan vardır. yirmi beş yıllık belediyemiz bir gölet yapılmamış, bir kölgelik yapılmamış. Köy meramız hep çevre köyler tarafından ihale edilmiştir. Sahibi yok. Köy hazinemiz aynen öyle. Yani bu köyün derdini sorsam bitmez. Çöplüğe bakın. Burası mal meydanıdır. Köyün okulun geliş gidiş yoludur. Çöplüğe bakın. Ee, biz hangi belediye başkanı seçiyorsak kendi akrabaları ilkokul mezunları alıyor, kadrolu yapıyor, üniversite mezunları boşta bekliyor. Çobanlık da bulamıyor da adam. Köy derdini saysam saysam bitmez.
Farkındayız, düzeltmeye geliyoruz.
Oyun oynayacak alanımız yok. Okulda bir tane kantinimiz yok.
Dertler belli, çözüm belli.
Araba ما ببره ام نکار پیا هرم بینی. ام تکار ام تخوازن سرویس بی بی داری. ام هر ام تشتکی مشه ام نکار ام نکار هر بینی. درد ما او برا سرویس بیتی که بیداری. ولا مکتب دوره حتی زار زار نورن هر گاهی مربک ببا بینه. و برا یا مکتبش بی برا زار لیسکار هر را پاوبن.
Baweriya me tune, qînekî ye, toz hilde hindir. Em çi têne em bin dara dikevin, dirize, dar riziyane, ağaca me giriziyane em bin da mane.
Orada alt oğlum sırtla eşya götürüyorum. Yarım saat yayan gideceksin.
Halfeli arazi su sorunu çözülecek. Bayanlara yönelik tekstil açılacak. Halk ekmeği için fırın kurulacak. BİMS fabrikası kurulacak. Sağlık ocağı kurulacak. Kütüphane açılacak. İtfaiye binası açılacak. P T T binası kurulacak. Doğalgaz eksikleri yapılacak. Kum ocağı açılacak. Ve çiftçiliğe destek projesi.
Güzel bir gelecek istiyoruz.
Yeni bir başkan istiyoruz.
İşte tam da bu sorunları çözmek için harekete geçme zamanı. Yeniden Refah Partisi.